Külleri de yakın. Ölüm öldüremez, ürkütemez. Acımasız ve alçakça olsa bile. Külleri de yakın. Yakın külleri, külleri, kurşun sıcağı yazlarda, çıldırmış Temmuz ayının ilk cuma akşamlarında bir ayin coşkusuyla yakıyor diye ölüleri gülüp geçtiklerinizden kalmamak için mi geri, aydınlık ve güzel insanları Nemrut ateşi yangınlarla canlı canlı, diri diri. Yakın yakabilirseniz, ezgileri de yakın ve yakıp kül edin, savurun külleri, külleri, doğuştan yanıktır ozanların yüreği ve salınsın her bir yana yeni dizeleri, türküleri. Utancın utanmazlık anıtı ve insanlığın yüz karası, ortaçağ karanlığı yangınlarınız, otuz beşi sevdaları için yakılan, otuz yedi canı söküp alır aramızdan, sarsılırız derinden ve onlar ki milyonlarcası yeniden bir güneş gibi doğarlar her Temmuz'un ikisinde küllerinden.